Hayatının damla damla akışını izle.
Ne yaptık şimdi? Ne oldu bu adama? Q'ya bastık. Böyle mesafe kapattık. W'la shield aldık. Adamı dürttük. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Her skill'den sonra zaten dash atıyoruz. Kalista ama Renekton Kalista. Çok az vuruyor skill'lerimiz erken oyunda. Hop, uzaktan kırbacı vurdum. Yine uzaktan zinciri. Aa, enti. Tam alışmaya başladım karaktere. Ignite'ı var ama şeyin, bizim yok mesela Ignite'ımız. Ona göre oynayalım. Maderda. Hop, E'ye verdik. E skill'imiz de slow atıyor. Hop. Hop. Uzaktan. Ne yapıyorum şu an ben? Anlıyorum. Tek komboda Qiyana'yı tekliyoruz. Süper. Gayet iyi. Gayet dengeli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı göremiyorum bu karakterde ben şu anda. Devam ediyoruz. Her skill'den sonra dash atıyorum. W kalkan veriyor. E skill'i slow atıyor. Gördüğünüz gibi alan vuruyor E skill'i aynı zamanda. W'muz böyle kalkan verip alan vuruyor aynı şekilde. Dash atıyor yine o da. <laughs> Ne gerek vardı bilmiyorum ama öğrenmeye devam ediyoruz karakteri bakalım. Minyonları da ittirdik. Şimdi base atacağız. Direkt buradan kararma yapacağız arkadaşlar. Kararmayla ne kadar iyi olacağını tahmin edebilirsiniz karakterin, değil mi? İnanılmaz bir ratio, inanılmaz bir... Ya pasifi çok güçlü. Pasifi neden güçlü? Bakın burada attack range veriyor. Bize artı olarak attack speed veriyor. Artı olarak da ekstra fiziksel hasar vuruyoruz auto ataklarımızla. Bak mesela 115, 138, 115. Yok, 155 vurduk galiba az önce, yanlış görmedim. 118. Mesela bir tane skill atalım. Flash atını engelleyelim. <laughs> Neden olmasın çünkü. Uzaktan Qiyana'yı öldürüyorum. Sanki menzilli karaktermişim gibi. Çok güzel. Çok güzel. Bir daha. <laughs> Okey. Skill attı. W ile engelledim. Qiyana'nın hasarını engelledim. Şöyle alan vuralım. Şöyle ufak bir takasa girelim ve kaçalım. Tamamdır, güzel. Ufak takasa girdik. Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya her skill'den sonra. Bu kim? Yine dash. Yine dash. Ignite dedik. Auto. Auto. Q geri dash. İleri dash.
Nah, let's go. Ben alırım burayı tek başıma. XP bölmeye gerek yok. Dash üzerine dash üzerine dash. 6 level olduk. Ultiyi attık. Qiyana'yı yakaladık. Şimdi ultimiz tek bir çizgide Warwick ultisi arkadaşlar. Direkt Warwick ultisi. Suppressing ama daha ince bir Warwick ultisi. Bir de şöyle bir özelliği var. Ultimizin verdikçe armor penetrasyon veriyor. Bakın %20 %30 armor penetrasyon oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı zamanda healing de veriyor. Her vurduğumuzda iyileşiyoruz. Pasif bak bu. Ultimizin pasifi. Armor penetrasyon veriyor. Skill'lerimiz bizi iyileştiriyor. İnanılmaz bir pasif. Bu ne ya böyle? Çok ilginç. Hop dash hop dash. Hop dash. Birazcık tabi abart bokunu çıkardık. Geri gidelim. Böyle pasifimizi kullanalım. Enerjimizi yeniliyoruz. Tamam. Sylas gibi düşünün işte. Enerji yeniliyoruz otolarımızda. Enerjimiz bitti. O ne? Deminden şimdiye gel Thresh. Thresh E'ye bas. <laughs> Çok güzel. Okey. Onu yemedim. Çok güzel, onu da yemedik. <laughs> Okey. Hızlı bir gaming oldu. Can barım azalmıyor arkadaşlar. Çünkü ultim iyileştiriyor beni her skill attığımda. Üzerine armor penetrasyonum var. Yani şu an oyunda %10 armor penetrasyon veren bir pasifim var. Ne var şu an bende? Eşya var bende arkadaşlar şu an. Hem beni iyileştiriyor hem armor penetrasyon veriyor. Ne bu eşyanın adı? Bunu niye yaptın şimdi mesela? Peki.
Ally has been slain. An enemy
Allah Allah. Çok ilginç bir ulti. Gerçekten. Ya kendisi o kadar OP diyebilir miyiz bilmiyorum kendisine ama. Gel bakalım. Kaçırdım seni. Oto. Oto. <laughs> Oy oy oy. Dash dash dash. Tamam. Yaklaşırsan canını okurum ama onu söyleyeyim. Bak bak geliyorum, bak geliyorum, bak geliyorum. Enerjim <laughs> kalmadı. Bak buradan buraya mesafe kapatan Renekton. Hatta Darius düşünün arkadaşlar bak. Şuradan şuraya bir anda mesafe kapattım, gördünüz mü? Dash dash dash. Uzaktan bir kırbacı vuramadık, tamam. Enti.
The foundation of empire.
Sürekli skill atarsak canımız iyileşecek. Bana geliyor Renekton. Okay. Hadi şimdi oynayalım. Buna çok güzel mesafeyi kapattık. Çok güzel. Bravo. Bravo. Hop. Lane clear'e bakın. Tak tak. Sadece bir kere oynadım Ambessa'yı. Sadece skill'lerini anladım. Bu ikinci oynayışım Ambessa'yı arkadaşlar.
Şöyle hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya koridoru tek diyorsun. O her oton zaten enerjini tekrardan yeniliyor. Koridoru tek attın. Şimdi bunu aldın. Bu kim mesela?
Let us throw rocks at them and laugh.
Şöyle mesafe kapattın. Ulti ile Qiyana'yı kaçırıyorsun. Şimdi burada Unbossing'e giriyorsun.
Legendary.
Hop E'ye attın. Slow'a attın adama. Hop Q'ya bastın. Hop bir daha Q'ya bastın. Hop W'ye bastın. Bir daha auto attack attın. Hasar vurdun adama. Burada E'ye bastın. Q'ya bastın. Bir daha mesafe kapattın. Koş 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 koş. Tamamdır. Yani şunu yapabiliyor mesela karakter. Yanlışlıkla şeyi dodge'ladık. Böyle W auto, bir tane daha auto, bir tane daha auto. Pedova, nice try. Hiç sıkıntı yok. Şöyle kısa bir takasa girdik. Ufak bir hasar vurduk kendisine arkadaşlar. Neeko'nun. Mesafe kapattım. Birazcık abartıyor muyuz derken Fedova'dan şey geldi. Tamam. Bakın bu <laughs> kararma artı W shield'ımı gördünüz mü? <laughs> Nasıl karakter? Hop dodge. Düşünsenize skill atıyorsun ve dash atıyorsun. Mesela az önce Neeko'nun E'sini yanlışlıkla dodge'ladım. Az önce Qiyana'nın Q'sunu dodge'ladım. Ne alaka mesela? Yani ne bu yani mi? Nasıl bir karakter? Mantığı nedir tam olarak bunun ve bunu nasıl dengeleyecekler arkadaşlar? Buraya TP atarım ya. Aha yakaladım. Zinciri vurdum. Zinciri vurdum. Bir daha. Oo! W W W W W. Geldi, shield geldi. Ay onu da keseceğim, onu da keseceğim. Kararma shield'ı da gelmişti, onu da keseceğim. Ah! Onu da keseceğim. Dodge. Zincir. Ah yetişmedi. Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Mesafe kapat. W shield al. E'sini yeme şeyin. Q at, geri çekil. Neeko'nun E'sini dodge'la. Oo. Mesafe kapat. W geldi, W geldi, W geldi. Shield. Bir daha shield. Bir daha mesafe kapat. Bir daha mesafe kapat. Boom! Ay ay ay. Ay ay ay. Mesafe kapatıyorum. <laughs> Mesafe açıyorum pardon. Her skillim dash, her skillim dash. Nocturne'un E'sini dodge'ladım. Adamdan W'dan kalkan aldım. W kalkanı kararmayla birleşti. 1300 artı 400 buradan shield. Daha buraya geliyorum. Daha buraya. Mesafe kapat, mesafe kapat. Auto atak, mesafe kapat, auto atak. <laughs> Bak buradan buraya geldim. <laughs> Deminden şimdiye geldi karakter, gördünüz mü? <laughs>
Team has destroyed a turret.
Ha, yetişemedim. Aram oynuyoruz ha. Güzel oluyor bak, karakteri denemiş oluyoruz. Bu kim? Tamam. Kaçırayım mı Nocturne'ü? <laughs> Bak kaçırdım. Nereye kaçacak mesela? Aha kaçıyor lan. Allah kilimize. Bot lane'den tier 2 almayı deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Aha. Şey biraz gıcık. Alan vuruyor ya. Minyon kesmesi biraz gıcık.
Sweat and steel, I shape my
NT. Başaramadık. Q'yu tutturamazsınız. Q2 atamıyorsunuz. Ona göre oynayın. Oo 5 kişi geldiler. Yok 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 yok. Oha.
I fought and won.
Oy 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 oy. Oy. Bu karakteri zaten banlayacaklar. Onu söyleyeyim. Bunu banlamama olasılığı yok bu karakterin. Banlayacakları için oynayamıyoruz dostlar. Mecburen bu şekilde oynamak zorunda kalıyoruz. Birazcık geçsin, dengelensin. Ondan sonra şey yapabiliriz. Bakabiliriz. Şöyle bir dash attık. Bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel. Şurayı bir ittirdik. Hop. Hop. Q1'i yelpaze şeklinde attıktan sonra Q2 geliyor, unutmayın. Ve enerjiniz bitmesinin sebebi skill tutturum, auto atak atmanız. Her skill'den sonra auto atarsanız enerjiniz bitmiyor. Örnek gösteriyorum. Q1 vurdum, Q2 vurdum. 1 auto, 2 auto enerjim fullendi mesela. Tamam. Bayıldı bu arkadaş da. Ben buradan bir gideyim ya. Herkes gittiğimiz yere toplanıyor. Aha. Mesafe kapattım ama yok. Bu ne? Mesafe kapat. Ha, kandırıldık galiba biraz. Ha. Bu kimmiş? Bunu öldür. Bunu da öldür. Tamam. Ha. Biraz kandırıldık. Şöyle mesafe kapattık. Oo, Neko. Neko.
Skill attığımızda sürekli can... Aha. Bu ne? Düt. Bak. Hayır ölme. Jorki. Jorki yapma. Ha. O enerji kalmıyor. Oto atak atmazsak sıçıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kesinlikle her kombodan sonra bir tane oto vurmanız lazım. Yoksa diğer skill'i atamazsınız. Aklınızda bulunsun, onu yapmaya çalışın. Kaçıralım birilerini. Oy oy oy. Oy oy, ne oluyor? Bu da gitti. Kaçırdım birisini. W W kalkan. Of. Kuleye ölecektim normal. W'dan kalkan aldım ve ölmedim.
A waste of my energy.
<laughs> Karakteri oynaması zor arkadaşlar. Bunu ben şimdiden söyleyeyim size. Yani aldım da oynadım bir karakter olmayacak. APM'i yüksek olması lazım oyunun. APM nedir? Sürekli aynı anda hem klik atacak, hem iyi klik atacak, hem düzgün kullanacak sekmesini. Yani şu bak. Q'yu attın geri çekildin. Q'yu attın geri çekildin. W attın dash attın. E'ye attın dash attın. Şimdi bunu takım savaşında doğru yapabilmek kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Create wounds that never close.
Aha. Aa kafa. Aa ne oluyor?
My children will.
Kafam çarptı. Dur bakayım yetişebileceğiz mi? Ama o da dash atıyor. Kendimi kovalıyorum. Nereye gitti? Ay Allah'ım ya. Lan Tony Montana. <laughs> Ya Allah'ım ya.
My family.
Tony Montana. Hoppa yakalandın. <laughs> Yakalandın. O ne lan? Yine aynı şey yapacak bu. Bırak bunu. Yok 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 yok.
To those who underestimate me, I will
Yine kaçacak, hiç boşuna kovalamayın. Sürekli dash atıyor. <laughs> Benim o karakter. Ben biliyorum. Bum. Çok güzel. Nasıl bitirebiliriz maçı? Baron alabiliriz. Baron alalım. Tamam. Slow. E skill'imiz bu arada %99 slow atıyor, haberiniz olsun. Yani adama gittim, mesafeyi kapattım mesela şöyle. Tak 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 flash dodge'ladım şeyi. Mesela bu kim? Bu mu? Öldü herhalde, o mu? O muymuş, değilmiş. O zaman bu da ölsün.
Tekrardan dash atalım. Tamam. Nocturne'u kovalayacaktım da vazgeçtim. Kovalayabilirdik Nocturne'u. Bitti galiba buradan maç. Bitirebiliriz buradan maçı.
Your team has destroyed.
Yok, mahvolmuşa gerek yok. Daha çok skill'lerimizle oynuyoruz oyunu. Daha böyle kara balta, kararma, ölümün dansı. Bunlar zaten öneriliyor ki bence en mantıklısı bunlar arkadaşlar.
Your team has destroyed an inhibitor.
Nasıl bitireceğiz maçı? İkinci E'sini atarken bakın birinci E'sinde duruyor. İkinci E'sine zıplıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. E skill'i böyle. Yani iki kere dash atamıyorsunuz. Bak bir kere attı. W'da aynı şekilde atladın. Q'ya bastın atladın. Q'ya bastın atladın. Bu şekilde ultiye bastın, ultiden sonra da atlayabiliyorsun. Olay yani çok karmaşık değil. Sadece şey yaptıktan sonra dash attıktan sonra karakteri kontrol etmesi, yani skill attıktan sonra dash atıyorsunuz ya, onu kontrol etmesi zor. Mesela bu adamı kaçırabilir miyim buradan? Biraz çok mu içeriye girdik acaba? Şöyle bir dash atalım geriye doğru. Kalkan alalım. Tamam. Harika. Tanklaması da çok iyi. Tanklama değil aslında. Ölümün dansını aldıktan sonra adamları kite'lamak. Hani dash attın, içeriye girdin, hop bir anda geriye doğru çıktın. Adamlar seni kovalarken de takımını öldürüyor. Güzel bir maç. 19-1-11 bitirmişiz. Güzel bir deneme oldu bu. 37K vurmuşuz. 25 dakikada 37K vurmuşuz. Kaç K iyileşmişiz? 9K iyileşmişiz. Damage taken 23K hasar yemişiz. Engellenen hasar 38K. Bu ne demek oluyor? Şimdi kararmadan engelledik. W'muzdan engelledik. Anlatabiliyor muyum? Bunların etkisini görüyoruz Ambessa'da şu anda. Bu engellenmiş hasar olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Ambessa oynuyoruz. Her skill'den sonra dash atıyoruz arkadaşlar. Q'muzu, şu yelpazeyi tutturduğumuz zaman bir dahaki Q'muz uzağa atılan bir zincire dönüşüyor. Ama bunu tutturmak zorundasın. Bir şeye değecek bu. Ya minyona değecek ya şampiyona değecek. W'muz 121 shield veriyor. Şu an bir level'da shield verip dash atıyor yine. Adamların üstü atlıyor. Bize kalkan veriyor. Rakibe hasar vuruyor. Artı olarak da dash atıyor. E'miz rakibe 99 slow atıyor. İki kere dönüyorsun, yine dash atıyorsun. Ultimiz Warwick ultisi atıyor şu çizgiden, yine dash atıyorsun. Nasıl? Bak şimdi. Dash, Q dash, Q2 dash. Auto atak vurduğumuz zaman enerji yeniliyoruz. Ve her skill'den sonra otolarımız güçleniyor. Saldırı hızı kazanıyoruz arkadaşlar. Dash. Dash. O kadar fazla vurmuyor erken oyunda minyonlara. Ona göre oynayın. Q'nuz o kadar fazla vurmuyor. Level 2 olacağım.
Ally has been slain.
Şunu kesip level 2 olalım.
Enemy has been slain.
W açtım.
Üstüne atladım. Q dash auto Q dash auto. Nasıl takas? <laughs> Bakın skill'lerimizden sonra auto vurursak enerji yeniliyoruz. Aynı zamanda ekstra saldırı hızı ve fiziksel hasar kazanıyoruz. Ona göre oynayın. Hop Q dash. Ha, vuramadık bunu. Anladım ki. Devam.
Earn our peace through conquest.
Q dash. Skill atınca dash atmanız gereken yeri seçeceksiniz ona göre. Kalista oynar gibi düşünün. Yani mesela E'ye basınca geriye klik atmam lazım benim şu anda. Yine dash atacak. Yani Q geri dash. Yani Q geri dash. E'ye bastım ileri dash. Dur kule shot'ı yemeyelim. Engelleyelim. Ha. Göstermek için basıyorum şu anda. Gereksiz hareketler de. Auto atak vurunca bakın enerjimiz fullendi. Alan bir tane şey görüyorsunuz. Menzil kazanıyoruz skill atınca. Tamam mı? Menzil kazandık ya şimdi. Bununla birlikte hem menzilimiz fazla, hem AD'miz hem saldırı hızımız fazla, hem de enerji yeniliyoruz. Yani garip bir karakter. Hadi bakalım. Win rate'i de 40. <laughs>
Double kill. Sweat, steel, I shape my destiny.
Mesela çok da iyi bir takas değildi bu. 6 level'dan sonra armor penetrasyon alıyoruz. Armor penetrasyonla birlikte vurduğumuz skill'lerde canımızı yenileyecek arkadaşlar. Sadece ultimizin pasifi bu. Haberiniz olsun. W'muz bu şekilde hasar vuruyor. Q1, Q2.
You challenge
Kanon kaçırdım ama. Anla ki. Ölüyoruz yavaş yavaş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Potion içtim bir tane. Q1, Q2. Güzel takas. Devam edelim. Q1 dash. 6 olduk. Yine dash. Q2 dash. Bakın pasifimiz %10 armor penetrasyon ve her vurduğumuzda %12'si kadar da iyileşme veriyor. Eclipse'e gidiyorum. Eclipse bence çok önemli bir eşya. Cooldown da önemli bu çara. Q1 dash. Bakın tutturamadığım için Q2 yenilenmedi. Tutturmam gerekiyor. W dash, E skill'i dash. Yani Riven oynuyoruz gibi bir şey aslında baktığımız zaman.
by my heaven pawn.
İttirelim bakalım burayı şimdi. Draven herkesi kesiyor. 10 TP attı, kill aldı. Çok ilginç. Geldik bakalım.
An enemy has been slain.
Ninja Tabisi ve dikenli yeli olan bir Ornn var karşımızda.
But the earn you are ever worthy.
Allah. Kafama geldi. Ölüyoruz sanırım. Evet, flash atacağım buraya. Ulti tutsak <laughs> daha iyi olurdu da neyse. Gerçi keser miydik bilmiyorum ulti tutsak da arkadaşlar. Emin değilim. Kesermişiz. Oha benim hasara bak, ne yapıyorum. Kesermişiz evet. E'ye veriyoruz. E skill'inin AD ratio'suyla şeyi var. Scaling'i var arkadaşlar. O yüzden E'ye veriyoruz. Armor penetrasyonumuzun ultinin pasifinden gelmesi çok tatlı.
Lava in your veins, shadows in your heart.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Güzel. Ornn nereye gittin? Arkada mı saklanıyorsun? Buzdağın karşımızda Quinn olduğu zaman alınır. Böyle mesafesi olmayan, menzili olmayan çara karşı buzdağından ziyade kara balta kararma daha mantıklı arkadaşlar. Birazcık düşünürseniz üzerine anlayacaksınız. Hız kesen falan da belki olabilir. Ama karşımızda Kennen, Quinn, Vayne falan olması lazım ki adam bizi kite'layamasın. Mesela Vlad'a karşı da olabilir belki. Hız kesen veya buzdağın.
Enemy killing spree.
Yalnız koridoru iyi pushluyoruz. Bakarsanız hiç fena değil. Bütün skill kitini kullanmak zorunda kalıyorsun koridor pushlarken.
My grandfather made
Şöyle bir Q atalım. Şöyle bir tane daha Q atalım. Kuleden shot diyemiyoruz. Çok güzel. Ne oluyor? Yok yok. Bütün skill kitini kullanıyorsun öyle anca. Ultimiz var. Oo! Oo! Komboya bak. Okey. Böyle kalkan aldık. Proxy yapalım şimdi. Oo, öldük galiba. Bakalım dash ata ata kaçabileceğiz mi? Karakterimizi biliyorsunuz. Hem slow atıyor. Hem dash atıyor. Ekko ultin yok.
An ally has been slain.
O ne? Qiyana. Pekala. Öldürebilecek misin? Kötü gözüküyor. Oo! <laughs> Ölme. Lütfen ölme.
An enemy.
Ah, ölmedim, tamam. Çok güzel. Harika. W ile shield alarak girdik. Damage'larını engelledik. E skill'imiz alan vuruyor. Üzerine slow atıyor. Q'muz da aynı şekilde belli bir çizgiden alan vurdu. Çok güzel oldu bence. Merkür'ün da aldık burada. Geldik bakalım. Burada 10 level olacağız arkadaşlar. Direkt combo atmaya başlayabiliriz. Çok güzel. Hızlı bir takasa girdik hemen burada. E'ye vermem lazım. W'ye verdim orada heyecanla. Engage'in heyecanıyla. Tamamdır. Bakalım burada böcek alıyor mu? Diana. Ultimiz var. Almıyor. O zaman mid'e gidelim.
Ally has been slain.
Devam ediyor o. Tam istediğim şey.
My place in this world.
Öleceğim mi? Evet. Neden çok az vurduk arkadaşlar? Q değdi. E'yi... E mi yok? Yok. E de vardı. Allah Allah. Sandığımdan çok daha az vurduk. Ultiye bir tane daha verdik. Arkadaşlar ultiye verince yüzde armor <laughs> penetrasyonumuz oldu. %20 armor penetrasyonumuz oldu. Yani ultiye vermek sadece ultinin hasarını değil, bize pasifinin armor penetrasyonunu da arttırıyor. Yani karşımızda kırılgan bir karakter varsa mesela Quinn gibi. Öne geçtiysek direkt tek atıyorsunuz. Ulti yediği anda öldü. Bu kadar armor penetrasyon varken ve bu kadar savaşırken bu karakter. Dodge'layalım hemen Q'yla. <laughs> Sekiyorum olduğum yerde sürekli. Dodge'layabiliyorum her şeyi. Kalkan üzerine kalkan. Tak. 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 Q'su dodge. Onu yemeyelim. Aa, donmuş yürek almış adam. Peki. Değmedi iki. İlk Q'm değmediği için ikinci Q'mu vermedi bana. Birazcık sinir bozucusun kanka. Karabaltadan sonra açılacağız ama. Şimdi hayatta kalmam için gerekliydi bana. Eclipse. Savaşırken hayatta kalmak için.
Even pawns
Şuna bir gelsene. Ankito şuna bir gelsene. Tamam, gerek kalmadı. Aldık zaten bunu. Devam.
Has destroyed a turret.
Direkt ulti atsam full candan ne kadar vurabiliyoruz acaba? Orna. Ama yok, saklayalım yani. Şimdi başka bir yerde lazım olur.
To those who underestimate me, I will prove you wrong.
Bum. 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 Mavi var. Duvarların içinden atlayabiliyor muyuz? Yok. O kadar da değil demiş Riot Games. Peki W atlayabiliyor mu? W de atlayamıyor. Tamam. Duvarların üstünden atlayamıyorsunuz. Fakat dash atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne bu?
A warrior,
Duvarların üstüne atlayamıyor ama dash atıyor, ne var elimizde? Vallahi bilmiyorum ne var. Açık konuşmak gerekirse. Çok şampiyon vardır da. Aklıma gelmedi. Ulti atacağım aslında full candayken orada kaç vurabiliriz diye. Aa bak Yasuo varmış burada. Tamam, çok güzel. Dash. Dash. Auto. Auto. Çok güzel be. Harika oldu Ekko. Eline sağlık. Eline sağlık. Ultiyle kaçırdık adamı. CC attık. Yine komboladık Ekko'yla. FF mi geldi? Ulan ne çok FF verdiniz ya. Şu karakteri bir oynayamadık ha. FF verip duruyor elemanlar. İki tane maç oynadık Ambessa'yla rankte. Solo queue'da. Bir tanesine Vlad geldi. İki kere öldürdük galiba Vlad'ı. FF verdiler. Şimdi yine aynı şekilde FF verdiler. Gerçekten.